Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematik dersinde yeni bir üniteden başlayacağız. Ünitemiz araştırma soruları üretme, veri toplama ve değerlendirme ünitesi. Şimdi sizlerle ilk olarak ünitemizle ilgili kavramları öğreneceğiz. İlk karşımıza çıkan kavramımız istatistik kavramı. İstatistik belirli bir amaç için gözlem ve araştırma yoluyla veri toplanması, düzenlenmesi, yorumlanması ilgili yöntemleri içeren bilim dalına biz istatistik diyeceğiz. Hatta Türkiye'de bu işi yapan bir kurum var. Türkiye İstatistik Kurumu diye geçer. Belki Türkçe dersinde kısaltmaları öğrenirken TÜİK olarak karşısına çıkmıştır. Türkiye'de yapılan bütün resmi araştırmalar TÜİK kontrolünde yapılmaktadır. O zaman bir sonraki kavramımıza devam ediyoruz. Şimdi çocuklar, ben bir araştırma yapıyorsam bu araştırma yaptığım bir grup olması lazım, değil mi? Belli bir insan kitlesiyle yapmam gerekiyor. Benim araştırma yaptığım gruba ben örneklem diyeceğim. Tamam, ben bir araştırma yaptım. Araştırma yaparken bilgi toplayacağım, değil mi? Benim topladığım sayısal bilgiler çocuklar veridir. Veriyi kısaca kafanıza bilgi olarak kodlayabilirsiniz. Şimdi çocuklar muhakkak hepiniz günlük hayatta birçok soru karşınıza çıkar, değil mi? Hatta bazılarının merak ettiğiniz soruların tek bir cevabı vardır. Bazı soruların da tek bir cevabı olmayabilir. İşte birden fazla cevabı olan ya da birden fazla bilgi toplayabildiğim soruları biz istatistiksel araştırma sorusu ya da şimdilik kısaca araştırma sorusu olarak göreceğiz. Şimdi sizlerle birkaç örnek üzerinden bakalım kimler araştırma sorusu olabiliyor, kimler olamıyor bakalım. Diyor ki aşağıda verilen sorulardan hangileri araştırma sorusu olabilir? İlk örneğe bakıyorum. Okulumuzdaki öğrencilerin en çok sevdiği spor dalları hangileridir? Şimdi şöyle diyeceğim. Ben bunu okuldaki herkese sorsam herkes aynı cevabı verir mi? Herkesin tek bir cevap verme ihtimali var mı? Hayır, ne olacak? Kimleri futbol diyecek, kimleri basketbol diyecek, kimleri voleybol diyecek, tenis diyen olacak, yüzme diyen olacak. Herkes farklı bir cevap verdiğine göre o zaman diyorum ki bu araştırma sorusu olabilir. Bir sonrakinde diyor ki ilimizde en çok kullanılan isimler hangileridir? Şimdi şöyle düşünelim. Ben ildeki herkese tek tek sorsam ismin nedir diye herkes aynı cevabı verecek mi? Tabii ki de hayır. Herkesin ismi aynı değil. Farklı isimler cevaplar alacağım, değil mi? O zaman ben bunu araştırma sorusu olarak kabul edebiliyorum. Bir sonrakinde diyor ki en küçük iki basamaklı sayı hangisidir? Şimdi en küçük iki basamaklı sayı. Bunu kime sorarsanız sorun, bütün sınıfa hatta bütün okula sorarsam sorayım, bütün dünyaya da sorsam herkes ne diyecektir? İki basamaklı en küçük sayı 10'dur diyecek, değil mi? O zaman bunun tek bir cevabı var bakın. O zaman ben bunu araştırma sorusu olarak kabul edebilir miyim? Hayır.
Şimdi diyor ki Türkçe öğretmenimizin ismi nedir? Türkçe öğretmenimizin, ben bütün sınıfa sorsam Türkçe öğretmenimizin ismi nedir? Herkes tek bir cevap verecek değil mi? Değişmeyecek. O zaman bunda tek bir cevabı olduğuna göre ben bunu araştırma sorusu olarak kabul etmiyorum. Neden? Bu kişiden kişiye değişmeyecektir. O zaman devam edelim. Bakalım bir sonrakinde ne diyor? İstanbul'da yaşayan kişilerin en çok tercih ettiği toplu taşıma aracı hangisidir? Şöyle düşünelim. Ben İstanbul'daki herkese tek tek sordum. Hangi toplu taşıma aracını kullanmak istersin diye. Kim ne diyecektir? Tramvay diyen olacak, vapur diyen olacak, otobüs, dolmuş, metro, metrobüs. Herkes farklı bir cevap verdiğine göre o zaman tek bir cevabı olamaz değil mi? O zaman ben bunu araştırma sorusu olarak kabul edebilirim. Bir sonrakinde diyor ki parayı ilk kullanan medeniyet hangisidir? Bunun tek bir cevabı mı var? Evet. Nedir cevabı? Lidyalılar değil mi? Kime sorarsam sorayım, bütün dünyaya da sorsam bana cevabımı Lidyalılar olarak verecek mi? Evet. O zaman ne diyorum? Bu araştırma sorusu olamaz. Çünkü tek bir cevabı var. Herkes aynı cevabı verecektir. O zaman bunu araştırma sorusu olarak kabul etmiyorum. Diyor ki okulumuzdaki 5. sınıf öğrencilerin ileride en çok seçmek istedikleri meslek hangisidir? Şimdi ben bütün 5'lere sorsam herkes aynı mesleği söyleyecek mi? Tek bir meslek mi söyleyecek bana? Herkes aynı anda mimar olmak istiyorum demeyecektir ya da herkes aynı anda doktor olmak istiyorum demeyecektir. O zaman ne diyorum? Bu araştırma sorusu olabilir çünkü herkes farklı bir cevap verecek. Herkes olmak istediği meslek farklı değil mi? O zaman bunu da kabul ediyorum. Diyor ki okulumuzda kaç tane matematik öğretmeni vardır? Bizim okulumuzda 4 tane matematik öğretmeni var değil mi? Kime sorarsam sorayım, bütün öğretmenlere, öğrencilere, müdüre, müdür yardımcılarına sorsam herkes ne diyecektir? 4 tane matematik öğretmenimiz var. Tek bir cevabı olduğuna göre ben bunu araştırma sorusu olarak kabul etmiyorum. Devam ediyorum farklı bir soruyla. Bu sefer diyor ki, bakın burada bir tanım vermiş. Çocuklar bu tanım biraz bilimsel bir tanım ama burada dikkatimi çekecek şey, bakın önce bir okuyalım sonra sizinle konuşalım soru üzerine. Bir konuda araştırma yaparken bir bütünü anlamak için bütünden seçilen ve üzerinde araştırma tekniklerinin kullanıldığı gruba. Bakın burada bir grup var değil mi? Ben bir araştırma yapacağım ve grubu soruyor. Bunu biz ne demiştik az önce? Örneklem demiştik değil mi? Cevabım örneklem. Bakın bu biraz bilimsel bir tanım oldu ama burada benim dikkatimi çeken, bakın araştırma yapacağım ve araştırmada yaptığım grubu soruyor. Hemen bu iki kelime benim örneklemi seçmem için yeterli.
Bakın diyor ki okuldaki rehber öğretmen, öğretmen ve öğrenciler tarafından günlük hayatta teknolojinin kullanımıyla ilgili bir araştırma yapacakmış değil mi? Ne diyor burada? Hangisi bu araştırma için uygun değildir diyor. Bakın araştırma için uygun olmayana bakmam lazım. Şimdi bakıyorum tabletinizi en çok ne için kullanıyorsunuz diyor. Şimdi bakın burada tablet teknolojik bir alet değil mi? Teknolojiyle alakalı olduğu için ben bunu evet olabilir diye kabul ediyorum. Bilgisayar oyunlarına ayırdığınız süre günlük ne kadardır? Teknolojiyle alakalı bir soru mu? Evet, bakın bilgisayar kelimesi var. Bunu da kabul ettim. C şıkkına bakıyorum. Diyor ki teknolojik aletleri. Bakın direkt teknoloji aletleri demiş. Ders için kullanma süreniz günlük kaç saattir? Bu teknoloji kelimesi benim için yeterli bir şeydi. D şıkkında bakın ne diyor? En son hangi oyunu oynadınız? Çocuklar benim oynadığım bütün oyunlar teknoloji olmak zorunda değil. Bugün kardeşinizle oynadığınız saklambaç oyunu da bu soru için uygun bir soru olabilirdi. O yüzden bunu ben araştırma sorusu yani kabul etsem bile bakın teknolojiyle alakalı değil. Bakın B şıkkında bilgisayar oyunu diye açık açık belirtmişti. Ama D'de sadece oyun dediği için ben bunu benim konumla alakalı olmadığı için kabul etmeyeceğim. Devam ediyoruz. Diyor ki öğrenci temsilcisi olan Arda okuldaki eksikler ve ihtiyaçları belirleyerek okul yönetimine bildirmek için arkadaşlarına birer form vererek doldurmalarını istiyor. Buna göre Arda veri toplama yöntemini hangi veri toplama yöntemini kullanmıştır diyor. Şimdi bunu aslında sizin bilmediğiniz, bunu anlatmamıştık ama çocuklar bakın ben araştırma yaparken form kullanıyorum. Bilmeniz gereken bir soru. O yüzden özellikle buraya getirdim bu soruyu. Şimdi form varsa biz araştırma yaparken kullandığımız formlara özel bir isim veriyoruz. Ve formların ismi ankettir. Bakın anket hemen A şıkkında gördüm. Form kullanarak yaptığım veri toplama yöntemi de anket yapmadır. Direkt cevabı A olarak işaretleyeceğim. Devam ediyorum. Bu sefer de diyor ki bir belediye yetki alanında bulunan insanlara bakın istek ve memnuniyet anketi yapacakmış değil mi? O zaman diyor ki aşağıdaki soruların hangisi bu araştırma için uygun değildir diyor. Belediyemizin çalışmalarını yeterli buluyor musunuz? Bakın yeterli bulmak neyle alakalıdır? Memnuniyetle alakalıdır değil mi? Ben yeterli buluyorsam ne demektir? Bu memnunum demektir. Bu olabilir diyeceğim. Belediyemizden ne gibi hizmetler bekliyorsunuz? Bakın beklenti istekle alakalı olan bir şeydir. Bunu da benim konumla uygun diyebilirim. Cadde ve sokakların temizliğinden memnun musunuz? Bakın direkt açık açık memnuniyetle alakalı soru sormuş. Bunu da kabul ediyorum. Bakalım D'de ne söylemiş? D şıkkında diyor ki belediye başkanı en son ne zaman gördünüz? Bakın bu bir istek veya memnuniyetle ilgili bir soru olmadığı için ben bunu kabul etmeyeceğim. Neden? Benim araştırmam için uygun bir soru değil. Ama cevabı D şıkkı dedik.
Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusu belirtir? Bakalım neler vermiş. A şıkkında diyor ki en küçük doğal sayı kaçtır? En küçük doğal sayı kaçtır? Sıfırdır değil mi? Bakın ne dedik? Tek bir cevabı var. Ben de sıfır dedim. Siz de sıfır diyorsunuz değil mi? O zaman herkes aynı cevabı vereceğine göre o zaman nedir? Bunu kabul edemem. Mehmet'in tuttuğu takım hangisidir? Mehmet'e sorsam hangi takımı tutuyorsun? Mehmet ne diyecektir kesinlikle? Beşiktaş diyecek tabii ki de. Bakın Mehmet için tuttuğu takım bir tane olacağı için, tek bir cevabı olacağı için bu da araştırma sorusu olamaz. Diyor ki sınıfımızda en çok sevilen meyve hangisidir? Şimdi sınıftakilere sorsam en sevdiğin meyve hangisidir diye herkes farklı bir cevap verecek mi? Kimi muz diyecek, kimi kivi diyecek, kimi elma diyecek, kimi portakal diyecek. Herkes farklı bir cevap verecek değil mi? Ama bu olabilir ama hemen işaretlemeden önce D şıkkına da bakacağım ne vermiş diye. D şıkkına diyor ki Hasan kaç yaşındadır? Hasan'ın yaşı tek bir cevabı var değil mi? 12 ise 12'dir. O zaman D şıkkı da olamaz. O zaman benim aradığım cevap C şıkkı olacaktır. Devam ediyorum. Şimdi çocuklar ben ilk etapta sizlerle ünitemizle ilgili kavramlar üzerinden başladık. Şimdi veri düzenleme ve yorumlama üzerinden devam edeceğiz. İlk karşımıza çıkan şey çetele tablosu. Çetele tablosu ilkokuldan görmüş olmanız lazımdı. Neydi bu tablo? Bakın sütunlarım vardı ve satırlarımdan oluşuyor değil mi? Bu çetele tablosunun en belirgin özelliği ben verileri kullanırken çentikler kullanıyorum değil mi? İşte çentikler ne oldu? Ben bu tabloyu çetele tablosu diyeceğim. Şimdi biz çetele tablosuyla ilgili sıklık tablosuna geçeceğiz. Şimdi çocuklar bakın burada başka bir çetele tablosu verdim. Renklerin olduğu, öğrenci sayılarının olduğu bir çetele tablosu. Bakın yine çentiklerim var. Şimdi ben bunları çentikleri yerine sayı olarak kullansaydım. Mesela kırmızıdan kaç tane var? 6. Sarıdan 4 tane, maviden 9 tane, mordan 6 tane, yeşilden 5 tane. Bunları tek tek sayıyla verseydim eğer, bakın burada sıklık tablosu oluşacaktı. Bakın tek tek rakamla vermişim. İşte biz sıklık tablosunda rakamları kullanıyorsam bunun ismi sıklık tablosu olacaktır. Bakın çetele tablosunda çentikler var, sıklık tablosunda sayılar var. Şimdi bir de bizim için bugün önemli olan şeyimiz sütun grafiği. Çocuklar sütun grafiğinde eğer ben verilerimi sütunlarla gösteriyorsam ben buna sütun grafiği diyeceğim. Şimdi az önceki örneğin bir de sütun grafiğini çizeceğiz sizinle. Şimdi bakın az önceki gibi az önceki sorudaki sıklık tablosu var. Bunun ben ne yapacağım? Sütun grafiğini çizeceğim. Çocuklar grafiklerde en önemli şey başlıktır. Bütün grafiklerin muhakkak bir ismi olmak zorunda. Bakın bu grafiğin ismi neymiş? Ayşe öğretmenin sınıfındaki öğrencinin en çok sevdiği renk.
Bakın sıklık tablosu, sıklık tablosu karşılaştıracağım şimdi. Sıklık tablosu kırmızı için kaç demiş? 6. Bakın kırmızıdan 6'ya kadar sütun çiziyorum. Sarıda kaç varmış? 4. Bakın sarıdan başlıyorum. 4'e kadar sütunumu yükselttim. Mavi ne demiş? Bakın 9'a kadar yükseltiyorum. Mor için 6 tane var. Bakın 6'ya kadar yükselttim. Yeşilde 5. Bakın başladım. Nereye kadar uzatıyorum? 5'e kadar. Şimdi bunlar böyle ama çocuklar bakın burada dikey eksende rakamlarım var gördüğünüz üzere. Yatay eksende neler var? Renklerim var. Bakın kırmızı, sarı, mavi, mor ve yeşil diye sırayla yazdım. Burada dikkat etmem gereken şey bakın bütün sütunlar arasındaki mesafeler birbirine eşit. Bakın her birinin arasında bir boşluk var değil mi? Mesafeler eşit. Aynı zamanda bakın sütunların genişliği bakın genişliklerine bakın. Hepsinin genişliği birbirine eşit olmak zorunda. Sütun grafiğiyle ilgili püf noktalar bunlardı. O zaman şimdi sizlerle sorular üzerinden devam edeceğiz. Öğrendiklerimizi sorularda bir uygulayalım bakalım. Diyor ki yukarıdaki çetele tablosuna ait sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bakalım. Roman vermiş. Roman kaç tane? 7 tane. Hikaye kaç tane? 6 tane. Dünya klasikleri 7 tane. Masallar 5 tane. Bunları rakamla yazarsam sıklık tablosu bulacağım değil mi? Tek tek şıklara bakalım. Roman bakın 7 tane var. Bakın roman B'de de 7. Bakın roman burada 5 var. Yanlış vermiş. O zaman hemen C şıkkını eleyelim. D'ye bakıyorum. D'de de roman 7 tane. Hikayeye bakalım. Hikaye bakalım. Ne kaç dedik? 6 demişiz. Hemen bakıyorum. Hikaye 6, hikaye 6, hikaye 6. Üçü de doğru olarak vermiş. Bakıyorum dünya klasiklerin 7 tane. Bakın 7 tane. Hemen dünya klasikleri bakın 7, 7. Burada ne olarak vermiş? 6 olarak vermiş. Bakın herkes 6'yı gördü mü? Evet. O zaman ne yapacağım? D'yi de eleyeceğim. Şimdi A ve B kaldı. Bakalım masal kaç tane dedik? 5 tane var bakın. O zaman bakalım. Bakın burada masalı ne kadar vermiş? 7 vermiş. O zaman masal A'da 7 olarak verdiğine göre yanlış vermiş. A da gider. B'ye bakalım. Bakın B masal 5 demiş. B'de bütün hepsini doğru verdiği için benim doğru cevabım Bursa. Hemen devam ediyorum. Diyor ki kafede oturan bir grup arkadaşın siparişleri yukarıdaki gibidir. Bu verilere uygun sütun grafiği. Bakın az önce sıklık olarak sormuştu. Şimdi sütun olarak soruyor. Bakalım çay kaç tane var? 9. Kola 4 tane, tost 5 tane, simit de 5 tane. Bakın bunları rakamla önce bir görelim. Şimdi çayın 9'a kadar çıkması lazım sütunun. Bakın çayı bakın hep beraber bakıyoruz. 5'e kadar çıkmış. O zaman A olmaz. Çünkü neden? Çay 5 tane demiş. Gitti.
Bursa'ya bakıyorum. Bakın çayı 9'a kadar yükseltmiş. Tamam, olabilir. C'ye bakıyorum. Bakın çay 9'a kadar çıkmış. Tamam. D şıkkına bakıyorum. Bakın çayı 5'e kadar yükseltmiş. Bakın burada da yanlış vermiş. Çayı 5'e kadar çıkartmış. Ama ne olması lazımdı? 9'a kadar yükselmesi lazımdı. D'yi de eledim. Şimdi elimde B ve C şıkları kaldı. Hemen kolaya bakalım. Kola kaç tane? 4 tane olması lazım. Bakın kolayı B'de bakıyorum. 4 tane. Tamam, doğru. C'de kolaya bakalım. Bakın kolayı kaça kadar çıkartmış? 9'a kadar. Ama kola kaç tane olmalıydı? 4 tane. O zaman C şıkkını da eledim. Elimde sadece B şıkkım kaldı. Cevabım Bursa. Şimdi diyor ki bir sınıfta 4 büyük takımı tutan öğrencilere ait sıklık tablosu yukarıdaki gibidir. Bu verilere uygun sütun grafiği aşağıdan hangisidir? Bakın bu sefer direkt sıklık tablosu olarak vermiş. İşim kolay. Hemen bunlara bakacağım. Beşiktaş 8 demiş. Bakıyorum Beşiktaş 8 tamam. Bakın burada Beşiktaş'ı 9 demiş. Buradaki sıklık tablosuna göre yanlış vermiş. O zaman B'yi eledim. Bakıyorum C şıkkına. Bakın hep beraber bakıyorum. Beşiktaş 7'ye kadar yükselmiş. O zaman ne yapacağım? C'yi de eleyeceğim. D'yi kontrol edelim. Bakın Beşiktaş 8'e kadar gelmiş. Şimdi bir sonraki takım kim? Fenerbahçe. Kaça kadar gelmiş? 9'a kadar. O zaman sütun grafiğini 9'a kadar yükseltmem gerekiyor. Bakıyorum bakın. Fenerbahçe 9'a kadar gelmiş mi? Evet. O zaman A olabilir. Hemen D'yi de kontrol edelim. Bakın Fenerbahçe 8'e kadar gelmiş. O zaman demek ki ne? D şıkkında eleyeceğim. Elimde tek kalan şıkkım Adana. O zaman cevabım A olacak. Bakalım. Bakın bir tane temsil seçimdeki bir sütun grafiği verilmiş. Bu adayların isimleri ve oy sayıları burada da verilmiş. Şimdi diyor ki seçimi kim kazanmıştır? Çocuklar sütun grafiğinde bizim için güzel olan şey sütun grafiğine baktığım zaman direkt en azı ve en çoğu görebiliyorum. Bakın en yüksek sütun kime aitse en fazla da odur. Hemen bakıyorum en yüksek sütun kimde? Bakın Elif'te. Elif kaça kadar çıkmış? 112. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Seçimi Elif kazanmıştır. Tabii ki de söyleyebilirim. Diyor ki hangi adaylar eşit sayıda oy almıştır? Şimdi adaylar eşit oy aldığına göre o zaman sütunları da eşit uzunlukta olması gerekiyor değil mi? Bakın Mehmet'in yüksekliği 84'e kadar çıkmış. Bakın burada da Aslı'yı herkes görüyor mu? Evet, 84'e kadar çıkmış. O zaman Mehmet ve Aslı'nın bakın sütunların yüksekliği eşit. O zaman ikisi eşit oy mu almış? Evet. O zaman cevabım Mehmet ve Aslı olacak.
Bir sonrakinde diyor ki temsilci seçimde kaç öğrenci oy kullanmıştır? Hemen tek tek bakalım. İlk adayım kim? Mehmet. Kaç oy almış? 84. Bakın 84'e kadar çıkmıştı. Elif'e bakıyorum. Bakın Elif de 112'ye kadar çıkmış. Aslı'ya bakıyorum. Aslı da 84'e kadar çıkmıştı. Ayhan'a bakıyorum. Bakın Ayhan da 93'e kadar çıkmış değil mi? O zaman hepsini toplarsam bakın cevabım ne olacaktır? 373 toplam kullanılan oy sayısıdır. Hemen bakıyorum. Burada bakın grafiğimin bir ismi var. Kişilerin okuduğu kitapların sayfa sayıları. Bana bu grafikle ilgili soru sormuş. İlk sorum en çok sayfa okuyan kimdir diyor. En çok sorduğuna göre o zaman en yüksek sütuna bakacağım. En yüksek sütun kimdi? Hemen böyle bir göz atıyorum. Bakın hemen Bülent dikkatimi çekti. En uzun sütun ona ait. O zaman en çok da <clears throat> Bülent okumuştur. Kaç sayfa? 120 sayfa. Diyor ki toplam okunan sayfa sayısı kaçtır? O zaman tek tek bütün herkesin okuduğu sayfalara bakacağım. Bakın Murat 100 sayfa okumuş. Refika'ya bakıyorum. Refika 80 sayfa okumuş. Bülent'e bakıyorum 120. Hemen Vahit'e bakıyorum. Bakın Vahit'te 90. Tolga'ya baktığım anda Tolga'yı da 100 olarak buldum. Bunların hepsini toplarsam toplam okunan sayfa sayımı 490 olarak bulacağım. Bir sonrakinde benden diyor ki en fazla sayfa okuyan kişi, biz en fazla okuyanı kim demiştik? Bülent demiştik. Bülent kaç sayfa okumuştu? 120 sayfa okumuştu. Diyor ki en az sayfa okuyan kişiden kaç sayfa fazla okumuştur? Bakın aradaki fazlalığı soruyor değil mi? Yani farkını soruyor. O zaman çıkartacağım. En az okuyan hemen böyle bir bakıyorum. En kısa sütun kime ait? Bakın Refika. Kaç sayfa okumuş? 80 sayfa okumuş. O zaman 120'den 80'i çıkartırsam aradaki fazlalık kaçtır? 40 sayfa. Devam edelim. Bakın bu sefer de bir ormanda bulunan ağaçların türlerine göre sayılarını vermiş. Hemen bakalım ilk olarak benden ne istiyor? Diyor ki ormanda en çok bulunan ağaç hangisidir? Hemen bakalım en yüksek sütun kime ait? Hemen bakıyorum. Bakın herkes meşeyi gördü mü? Evet. Neden meşe? Bakın meşe en yükseğe kadar çıkmış. 9'a kadar çıkmış. O zaman en çok hangi ağaç vardır? Tabii ki de meşe. Bir sonrakinde diyor ki meşe ve gürgen ağaçlarının farkını soruyor. Şimdi hemen bakalım meşe kaça kadar çıkmıştı? 9'a kadar çıkmıştı. Ama çocuklar bakın burada çok önemli bir ayrıntı var. Ne demiş? Adetler 1000. Yani aslında bu 9 değil, 9000. Bakın bu 8 değil, 8000. Bakın 7000, 5000. Ama bu 9 değil, 9000 olması lazım.
Farkı sormuştu. Gürgen'e bakalım. Bakın Gürgen'de 5000 olması lazım. Fark istediği için çıkarttım ve 4000 olarak buldum. Diyor ki ormanda bulunan ağaçların toplamı kaçtır? Hemen tek tek bütün ağaçlara bakalım. Ladin bakın 8 ama ne? 8000. Meşe 9000 demiştik. Çam bakın 7'ye kadar çıkmış. O zaman 7000 olacak. Gürgen'de 5000 olacak. Ve ben bunların hepsini toplarsam ormandaki ağaçları bulacağım. Topladığım anda da 29.000 benim ormandaki ağaç sayımdır. Şimdi çocuklar diyor ki bir sınıftaki 27 öğrenciden 10'u matematik, 5'i Türkçe, 7'si fen bilgiler, geri kalanlar da sosyal demiş. Bunun için ne diyor? Her bir öğrenci bu kursların yalnız birine gittiğine göre bu veri grubuna uygun sütun grafiği. Şimdi hemen başlayalım. Matematik ne demiş? 10 demiş. Şıklardan kontrol edelim. Bakalım matematik kaça kadar çıkmış? 10'a kadar. Bakıyorum matematik bakın burada herkes görüyorsa 5'e kadar çıkmış değil mi? Herkes 5'e kadar gördü. Evet. O zaman ne yapacağım? B şıkkı yanlış olduğu için hemen eliyorum. Bakalım C'de nasıl vermiş? Bakın matematiği çıkarttım. Bakın görüyor muyuz? 10'a kadar çıkmış. O zaman C olabilir. Bir kalsın. Hemen D'ye bakıyorum. Bakalım matematik kaça kadar çıkmış? Herkes gördü mü 10'a kadar? Evet. O zaman Türkçeleri kontrol edelim. Bakın Türkçe 5 vermiş. Hemen bakıyorum A şıkkında Türkçe 5. C'de baktım Türkçe 5. D'de baktım Türkçe 5. Fen kaç demişti? 7 demişti. Bakın A'dan bakıyorum. Bakın fen 5'e kadar çıkmış. Bakın feni yanlış vermiş değil mi? Evet, o zaman ne yapacağım hemen? A'yı eliyorum. Şimdi elimde C ve D kaldı. Bir de geri kalanlar da sosyal demişti. Şimdi çocuklar sınıfta 27 öğrenci var. 10 matematik, 5 Türkçe, 7 fense. Bunların toplamı ne yapacaktır? 22 öğrenci yapacak. Benim sınıfımda kaç öğrenci vardı? 27. Geriye kalanlar kimdir? Sosyal bilgiler demiştim değil mi? O zaman sınıfın tamamı 27 ise şu 22'yi çıkartsam geriye kalanlar ne diyeceğim? 5 kişi diyeceğim. Bu 5 kişi kimdi? Sosyaldi. Hemen bakalım şıklardan kontrol edelim. Bakalım C şıkkında 5'e kadar çıkmış. Aa, evet olabilir. D'de bakıyorum. Bakın D'de herkes dikkatle baksın. Sosyal bilgiler bakın 6'ya kadar çıkmış. O zaman demek ki ne? D şıkkında yanlış vermiş. D'yi eledim. O zaman benim cevabım C şıkkı olacaktır. Çocuklar bizim konumuzla ilgili karşımıza çıkabilecek sorular bu tarz sorular. Bugünlük bu kadar bizim konumuz. Lütfen herkes test kitaplarında konuyla alakalı soruları çözsünler. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.